Merhaba sevgili kaliteiste nokta com takipçileri ve izleyenler. Bu çalışmamız ile ülke olarak dünya genelinde nasıl bir konumda olduğumuzu görmek için tablolar sunacağım. Hadi başlayalım. İlk sunumumuzda Türkiye'deki asgari ücret ile emekli maaşları arasındaki değişimi göstermek istiyorum. Yıl iki bin bir sevgili dostlar, tablonun en alt bölümü ve emekli maaşı asgari ücretin tam yüzde kırk üç fazlası durumunda. Daha iyi anlayabilmeniz için şu anki on yedi bin iki Türk lirası asgari ücret iken emekli aylığının yirmi dört bin üç yüz on iki Türk lirasına denk geldiğini bilmelisiniz. Bu yıllar içerisinde eritilerek asgari ücretin yüzde altmış birine denk gelmiştir. Yani on bin beş yüz altmış Türk lirasına düşmüştür. İkinci sunumumda asgari ücretin dünya genelinde Euro bazındaki durumunu göreceğiz. Türkiye olarak Ocak iki bin yirmi dört tablosunda asgari ücret altı yüz on üç Euro iken şu anki Nisan iki bin yirmi dört Euro kuru ile dört yüz doksan iki Euro'ya düşmüştür. Bu da her geçen gün enflasyon karşısında maaşların eridiğinin bir göstergesidir. Yaklaşık Ocak'tan Nisan'a kadar maaşlar yüzde yirmi dört değer kaybı yaşamıştır. En iyi asgari ücret veren ülke Lüksemburg'dur ve iki bin beş yüz yetmiş bir Euro maaş vermektedir. Üçüncü tablomuzda emekli aylıklarının dünyadan seçme bazı ülkelerle kıyasını sizlere sunuyorum. Sunduğum tüm tablolar haber kaynaklarının araştırmalarından alıntıdır. Seçtiğim dokuz ülke arasında Türkiye'miz maalesef emekli aylığı tutarında sonuncu sıradadır. En iyi emekli aylığı ödemesi İspanya'dadır ve üç bin altmış sterlin olarak belirtilmiştir. Bizim emekli aylığımız ise iki yüz altmış sterline denk gelmektedir. Ülkemizin tek avantajı emeklilik yaşı, E Y T'yi katmazsak diğer ülkelere kıyas ile daha düşüktür. Bu emeklilik yaşı maalesef tüm dünyada yükseltilme eğilimindedir. Halbuki emekli olabilmek bir çalışanın en doğal yaşam hakkıdır. Ülkemizin yaş ortalaması ile diğer ülkelerin yaş ortalaması arasında en az on sene fark olduğunu düşünür ve onların yaşlılarının yaşam kalitesini göz önüne alırsak, bizim avantajlı dediğimiz emeklilik yaşının bile avantajının pek olmadığını anlarız. Son tablomuzda ise yaşam kalitesinin dünya geneliyle bizim ülkemizin kıyasını sizlere sunmak isterim. iki bin yirmi üç senesine ait yaşam kalitesi tablosunda maalesef yüzde otuz altı ile yine Avrupa ülkelerine göre sonuncu durumdayız. Burada en iyi yaşam kalitesi sunan ülke yüzde seksen üç ile Norveç'tir. Bu sunumlarda ki amacım güzel ülkemizi kötülemek değil, durumumuzun net olarak görülerek daha iyi duruma getirilmesini sağlayabilecek farkındalık yaratmaktır. Ülkemiz jeopolitik konumu dört mevsim yaşantısı ile kıyasladığımız birçok ülkeden çok daha iyidir. Burada yapılması gerekenler yürürlükteki politikaları gözden geçirip daha iyi yaşanabilir bir Türkiye için ne yapılabilir anlayışı aranmalıdır. Saygılarımızla. Kaliteiste nokta com.